Hayrettin bu sesler ne kardeşim ya? Ha?
Abi bir yerden sesler geliyor.
Allah Allah. Bu kim?
Aa, Ercan abi.
Ne Ercan abisi bu? Ercan abla.
Efendim?
Abla.
Abi senin kafayı iyice gitti.
Vallahi gitti.
Abi Ercan abla ya. Yukarıdaki Münevver amca dedim, buna da Ercan abla diyorsun. Ne oldu sen abi?
Münevver amcanın torunuydu o. Bu da Erdal abinin. Kim bu ya bu?
Bu kim abi?
Ben artık hiçbir şey anlamıyorum Hayrettin. Yapacak bir şey yok. Bu onun torunuysa öbürü onun oğlu. Bunu söylemek istemiyorum ama sonra çıkar oyunu deyip saldırabilirler.
Deme. Ercan abi!
Yakala! Kız niye kurtarmaya girdi oğlum? Kızı kurtarmak lazım.
Abi
Alo bırak. Başımız belada. Başımız belada.
Beko.
Garip garip bir canlı bizim kızı almaya çalışıyor. Ercan abi gitti, onu boş ver. Kızı kurtar oğlum, kızı kurtar. Bu ne yapacak?
Abi niye kız?
Kızı kurtar.
Aa! Gel buraya, sen bize lazımsın.
Kızı kurtar. Evet. Kızı kurtarmak üzereyiz. Evet. Evet, kurtardık. Kardeşim burası ne böyle ya?
Bu ne pislik bir odadır ya.
Vallahi billahi ya.
Abicim benim anlamadığım bir şey var şimdi. Biz itfaiyeci miyiz yoksa temizlik görevlisi miyiz? Neyiz biz?
Aslında işte bizi yollamamaları lazım. Buraya temizlikçi yollamaları lazım.
Biz niye buraya geldik?
Bu pisliği ancak bir temizlik.
Biz buraya geldik.
Biz itfaiyeciyiz ya.
Abi ben böyle ortamlara gelemem.
Vallahi billahi.
Gelemem ben ya. Ben İtfaiyeciyim ben ya.
Resimlere bak. Oğlum dur Hayrettin ya. Oğlum buradaki kitapta bizim resimlerimiz de var. Vallahi.
Abi ne diyorsun sen ya?
Bizim üstümüze mi deney yapacak?
Abi biz yoksa kurban mıyız?
Olabilir.
Şşt, Jennifer, şurada teyip var, bas bakayım, mesaj falan bırakmış olmasınlar bize.
Hı. Kardeşim ne çalıyor bak.
Abim ne çalıyor?
Güzel kardeşim benim.
Seviyorum abi seni.
Gel abi. Gel şöyle oturalım Hayrettin.
Oturalım abi.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara ben onu seviyorum, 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 seviyorum.
Çok çok seviyorum.
Ne oldu buraya kardeşim ya? Mekanı kapattılar mı? Ben anlamadım ya.
Ben de anlamadım abi, bu ne biçim iş ya? Bu 12'de mekan mı kapanır ya?
Hayret bir şey anlamadım gitti vallahi.
Allah Allah. Kimse yok mu ya?
Neyse. Gel kardeşim gel. Hiçbir şey keyfimizi bozmasın.
Abi koy.
Sen bardağı getir. Getir kardeşim getir.
Koy abi.
Dur tutturdum tutturacağım.
Ah.
Değil mi?
Doldur abi, sesten anlarız.
Ha tek bir duble mi?
Duble.
Ha dur hallettim. Bu sana yeter.
Tamam abi.
Az kaldı az kaldı. Ha.
Abi bir şey soracağım ya.
Buyur kardeşim.
Susuz mu içiyoruz?
Kardeşim su yoksa sekişeceğiz. Yani başka yolu yok. Sekişeceğiz.
Abi sen çok kral sekişiyorsun ha.
Su yoksa yapacak bir şey yok Hayrettin'im.
Doğru söylüyorsun.
Bu arada kız nerede ya Hayrettin?
Kız nerede ya?
Karanlıkta kaybettik.
Jennifer! Jennifer!
Elle mi lan o seninki değil lan, benimki lan o.
Jennifer! Nerede ya?
Benimki, benimki.
Ha? Gel benimki abi, benimki o.
Elleme. Hayır hayır benimki.
Jennifer benimki.
O seninki değil çünkü seninki geliyor.
O ne ya?
Bildiğin stigmat oğlum.
Abi. Ben nefes alsın yeter demiştim ama bu ölmüş.
Taştan yumuşak demiştin, al sana yumuşak bu. Şey.
Bunlar sese çok duyarlı.
He.
O yüzden ses çıkarmayalım.
Ha.
Yürü şu tezgaha saklanalım biz, gel.
Hadi gel gidelim hadi.
Gel. Nedir ya?
Neredesiniz oğlum?
Ben anlamadım ki.
Ses çıkar. Kim yaptı lan? Kim yaptı lan onu? Kim osurdu?
Bana bak. O sıra söylesin lan. Ha?
Harbiden tadımızı kaçırmasın ya.
Yemin. Sen mi osurdun? Sen mi osurdun abi?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Kesin bu osurdu.
Kesin bu osurdu. Kesin kesin.
Vallahi billahi.
Kesin bak.
İçi geçmiş zaten baksana.
Ölmüş çürümüş.
Ha.
Bu osurdu. Ha.
Yeter be. Sen mi yaptın lan? Söyle lan. Sen mi yaptın lan? Adam gibi bir şey yapacak burada iki tanesi yaptın. Ulan bir şey demedik, kötü bir şey demedik. Hayret bir şey misin nesin? Başkası da var burada, onu da ye. Bunu da ye. Allah bildiği gibi etsin seni için ekmek gibi bırak lan saçımı çekme lan. Çekme saçımı, vallahi kavga çıkarırım. Bırak lan, yıllarını vermiş.
Hayko. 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 Neredesin ya? Hayko kap.
Elime bastım be kardeşim, elime. Biraz dikkatli olsana ya.
Abi.
Yok bir şey. Ne var, ne var?
Ne yapıyorsun sen orada ya?
Ya kardeşim o kavgada, o kargaşada Akbil'i düşürdük. Sonra döneceğiz, nasıl döneceğiz? Onun için bulmam lazım ya. Akbil'i arıyorum.
Abi sen iyisin değil mi ya?
İyiyim tabii kardeşim, sen bana güvenmiyor musun? Ağzını burnunu kırdım o yaratığın. Ha, benim halim tamam kötü olmuş olabilir şu anda ama bir de onun halini gör. Hastanelik gittim onu. Hastanelik, hastanelik.
Vay anasını ya.
Yamulttum tabii. Kiminle baş ediyor? Hayko C benim adım. Ya nerede lan bu? Nerede bu? Ha, buldum galiba.
Hayko. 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 Neredesin ya? Vallahi yediler. Yemin ediyorum yediler Hayko ya. Yemin ediyorum. Allah. Allah. Allah.
Onu bırak.
Hayko. Yemin ediyorum yiyorlar Hayko şu anda ya. Hayko.
Yoktur sende. Aç bakayım.
Hayko.
He. Vay Hayrettin kardeşim neredesin ya? Buldun mu odayı sonunda? Biz de burada pişpirik çeviriyorduk ya. İyi kız aslında ha. Vallahi iyi kız. Bak kardeşim hatta ne öğrettim sana göstereyim. Sağdan git, hep sağdan, kaldırımın sağından, sağ.